Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün yeni bir kısa bakım yapalım. Aklındaki kişiyle seni neler bekliyor? Var mı böyle bir konuya ihtiyacınız? Şimdi 3 tane sayımız var. 1'den 3'e kadar dilediğiniz bir rakam aklınızdan geçiriyorsunuz. Ve başlıyoruz. 1'den 3'e kadar. Şimdi başlayalım mı? Biri seçenler, aklındaki kişiyle seni neler bekliyor? 2'yi seçenler, aklındaki kişiyle seni neler bekliyor? Ve 3'ü seçenler, aklındaki kişiyle seni neler bekliyor? Başlıyoruz. Bir adalet var burada. Aklındaki kişiyle hak yerini buldu, adalet yerini buldu diye bir güç, sanki bir ilahi güç, bir ilahi adalet artık yerini bulsun deyip sanki bilmiyorum evlilik, beraber çalışmak, yol birliği, gönül birliği bilemem. Sanki sizi bir güç bir araya getirecek. Aklındaki kişiyle görüyorsun şurada güç kartı var. Bir ilahi adalet seni bekliyor. Şimdi hak yerini buldu diyeceğiniz bir konu sizi bekliyor. Biri seçenler bitti. İkiyi seçenler, aklındaki kişiyle seni neler bekliyor dediğim zaman burada huzur, sevgi, mutluluk ya da anlaşmak ya da kendi aranızda bazı şeylerin adını koymak ve ettiğin dualar, aradaki soğukluklar, buzlar, her neyse bunların eriyeceğini, aradaki anlaşamamazlıklar ya da burada güvensizliklerin hepsi sona ereceğini ve bir huzura kavuşacağınızı gösteriyor. İkiyi seçenler bitti. Bir de 3. Aklındaki kişiyle seni neler bekliyor ya da sizi neler bekliyor dediğim zaman aşamadığınız konular var. Bazı konuları aşman gerekiyor. Bazı konularda kendini geliştirmen ne kadar zor olsa da her iki taraftan mesela birden birinin ya da her ikisinin de bazı konularda mücadele etmesi gerekenini gösteriyor. Aklındaki kişiyle sende neler bekliyor dediğim zaman aklındaki kişi sanki pes edip geri çekilecek ya da aklındaki kişi uzaklaşacak ya da aklındaki kişiyle senin aranda soğukluk var ya da soğukluk yapan birileri var. Çok büyük bir sıkıntı, problem ya da altından kalkamayacağın bazı konular seni bekliyor demek istiyorum. Burada her ikiniz de çaba göstermeniz gerekiyor. Tek bir kişiyle olmuyor. Sanki aklındaki kişi geriye çekilmiş, soğumuş ya da uzakta bir yerde.